Nine dağıttığımız zaman 2020 Aralık ayında woxic takım kuracağını bana söyledi. Acaba o zamanlar eş zamanlı olarak kim size Türkiye CSGO'su için güzel bir haber verdiği bilgi vermişti? <clears throat> Devam edelim. Xantares'in yakında takımdan çıkacağı ve bir Türk takımı kurmayı düşündüğünü söyledi. 6 ay kurulmasını bekledik. Kadroda ilk 3 isim woxic, xantares ve bendim. Physics 22. ay. Physics teşekkür ederim. Hoş geldin dostum. Umut Gencer 8. ay selamlar, iyi yayınlar demişsin. Hoş geldin. Getto Arte 5. ayını kutlamış. Hoş geldin. Aykut Oruç şampiyon Superması Blaze abi, ben dedim Türkler kazanır, inanmadım. Teşekkür ederim Aykut'cum, hoş geldin. Neyse devam ediyoruz. Kadrodaki ilk üç isim woxic, xantares ve bendim. Bu sebeple gelen tekliflerin hepsini reddettim. Okey. FPL'e çıktıktan sonra Gorillaz'dan teklif geldi. İsimlere güvendim ve kabul ettim. 1-2 hafta önce Eternal tarafından arandım ve seni alalım, kendini bench'e çek denildi. Sözleşmem için Gorillaz bir fiyat önerdi. Eternal tarafı bunu kabul etmedi. Benimle devam etmeyeceklerini söyledi. Bench'te kalan oyuncu ben oldum. Onlar da İsa'yı alıp devam ettiler. Gorillaz bana eğer Türk takımı seni gerçekten almak istiyorsa daha düzgün, daha profesyonel bir şekilde teklif yapsınlar. Biz senin bench'te kalmanı istemeyiz dedi. Şimdi yazık olmuş bir kere öncelikli olarak. Ama biraz da arada bazı boşluklar var. Mesela şimdi woxic takım kuralım demiş, okeyleşmişler. Gorillaz'dan teklif geldiğinde acaba neden Woxic'leri beklememiş? Yani o projeye mi inanmamış acaba? <clears throat> Bu konuyu anlatmam gerekiyordu çünkü çok fazla soru geliyordu. Neden Gorillaz'dan çıktın diye. Ben de kendimi ifade edemiyordum. Bir insanın kendini self bench atması normal değil. Gorillaz gibi takımdan teklif almışsın. Yasin söylediklerine göre iyi para kazanıyor Yasin. Kendimi ifade edemiyordum. Açıklama gereğinde bulundum. Söylediğim şeylerde kimseyi kırdığımı, kimseye kötü bir şey söylediğimi düşünmüyorum. Olan şeyleri söyledim. Çok fazla detaylara girmedim. Gayet anlatabileceğim şekilde. Nine olmasa top 15 olurdu. Nine ile Gambit'i bir tutabilirsiniz. Gambit ile kafa kafaya olan rakiptik. Onların şansı yaver gitti. Onlar çoğu turnuvaya davet aldı. Onlar bizi yendi. Bazı turnuvalarda gidebildiler. Biz gidemedik. Prag oynamaya devam ettik. Motivasyonumuzu kaybettik. Hatalar yaptık. Sonunda getiremedik. Şu an top 10'daki takımların oynadıkları oyuna bakıyorum. Nine'da bizim oynadığımız oyunun yarısını oynamıyorlar. Astralis, FaZe, NIP ile kafa kafaya oynarız. Gerçekten söyledim. Heroic çok güçlü. Navi çok güçlü. Onlarla belki öyle olmazdı. Oynadığımız oyun bizim gerçekten çok yüksekti. Cydrex'in IGL'i çok yüksekti. Yaptığı taktikler oyuna verdiği zaman aşırı yüksekti. Zaten şu an CS'nin kırık olduğu dönem bütün takımlar oyuncuları değiştiriyor. Aynen katılıyorum bu kısma. Bu yüzden bizim 2-2,5 yıllık oynama tecrübemiz ile biz bunu kullanabilirdik. Katılıyorum. Gambit 2-2,5 yıldır birlikte oynuyor. Birlikte oynadıkları için birçok takımı bu kırık zamanda yendiler. Biz de aynısını yapabilirdik anlık.
Ben şeyi anlamadım sadece. Şey kısmını anlamadım. Şu hani woxic, xantares ve ben vardık. FBI çıktıktan sonra teklif geldi. Gorillaz'a gittim kısmını anlamadım. Yani tamam, Gorillaz'a katılıyorum. Çok iyi oyuncular var. Öyle bir teklif geldiğinde iki kere düşünürsün ama yani böyle bir projeyi düşünüyorsan woxic'le xantares'le oynamayı bir şekilde bekletmesi lazımdı bence orada. Yani kendi hatası da vardır büyük ihtimalle bu süreçte ama ya bir de arkadaşlar bu yeni takım kurulma konuları her zaman büyük şeydir. Soru işaretidir. Yani hani ola da bilir, beklersin beklersin olmayabilir bir anda. Her şey ters de gidebilir yani. Habib 10. ay iyi yayınlar abi, sence Eternal uzun süre İsa ile devam edebilir mi yoksa ilerleyen zamanda Türk bir oyuncu görebilir miyiz? İsa ile herhangi bir sorun yaşamazsa devam ederler bence. İsa ne bileyim tecrübesi, oyun bilgisi birçok konuda yerine gelebilecek her Türk, yani yerine gelebilecek birçok Türk oyuncudan daha iyi durumda şu an İsa. O yüzden bir sorun çıkmasa devam ederler. Kadir Koru 4. Abi benim bir üniversite işi vardı, hatırlıyor musun? İşte o iş oldu, veteriner olmak istiyordum. Paylaşmak istedim. Oo Kadir'cim 4. ayın kutlu olsun öncelikle. Tebrik de ediyorum. Üniversite hayatında başarılar diliyorum sana. Hayırlı olsun. Silence Prime'larımıza katılmış. Hoş geldin Silence. Bence beklemesi genç oyuncu için kötü takım kurulmazsa bu sefer Gorillaz'dan da olurdu. İşte tercihler orada zaten. Yani orada büyük ihtimalle bu takım belki kurulmayabilir. Ben de kendimi riske atmayayım diye değerlendirmiş olabilir. Sonuçta her gün Flash'ın olduğu bir takımdan teklif almıyorsunuz yani. Bunu da unutmayın. Kaan Wade 3. ayını kutlamış. Her anlamda çok emek veriyorsun. Karşılığını her zaman alırsın. Umarım iyi yayınlar. Kalp göndermişsin Kaan'cığım. Çok teşekkür ediyorum. 3. ayın kutlu olsun. Hoş geldin. İbrahim Öztürk hoş geldin. Yani ama yani o XFLOUD'un isminin çıkması, hatta benim de size yayınlarda yorumlamamın da bir sebebi vardı. Yani Yasin bu kadro düşünülüyordu. Ama hani kaç ay düşünüldü, ne kadar düşünüldü, bunların hepsi tabii ki de bilemeyeceğimiz detaylar bizim. Ama o kadronun içerisinde Yasin mutlaka bir ara konuşulmuştu zaten. Can'ın kontratın bitmesi belli bile değilmiş. Aylarca beklemiş ve hala hiçbir şey belli olmadığı için international oynamak istiyormuş. Can'ın kontratın bitmesi belli değilmiş. Ya XANTARES'in her türlü bu yıl kontratı bitiyordu zaten. Yani en kötü ihtimalle şöyle düşünüyor olması lazım bir oyuncunun bu takımda bir hedefi varsa. Ben en kötü ihtimalle 2021 yılının sonunda bu takımla beraber oynarım. Ha oraya kadar hani beklersin beklemezsin ama tabii ki bunlar kariyer hedefleri ve seçimleri. Osman Karabas, Seha demişsin 4. ayını kutlamışsın. Osman'cığım hoş geldin. Teşekkür ediyorum.
Akşamki final maçında sunuculuk yapacak mıyım? Akşam Valorant tarafındayız yine. VCT'deyiz. Acend'le beraber Supermassive Blaze maçı var akşam. Big de çok iyi niyet gösterip kontratını iptal etti. Büyük davranış. O kadar da yani Big'in iyi davrandığını da söylemeye gerek yok Christy. Yani anlaşma yapıyorsun. Bir tarafta senden ayrılmak isteyen bir oyuncu var. Bir tarafta senin de zaten planların artık farklı yöne gitmeye karar vermişsin. Yani kontratını yani iptal etmek şey değil yani. Çok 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 büyük bir hani sağ olsun Big diyeceğimiz bir durum değil bu arada. Yani xantares ayrılmak istiyor. <clears throat> Big de bakıyor zaten. Hani onların da belli sıkıntıları var xantares'le ilgili olarak. İşte Almanca vesaire konusu biliyorsunuz artık yıllardır aynı şeyleri konuşuyoruz. Tamam diyor, sen istemiyorsan biz de farklı bir planla bakalım diyor. Ve yollar ayrılıyor bu yani. O kadar da şey yapmayın. İptal etmezse parasını öder. Ya kardeşim bu kadar da kontratlar arkadaşlar, bu kadar da kalın çizgilerle kontratlar çalışmıyor. Yani şu an Avrupa'dan Türkiye'ye emeklilik için gelen futbolcular gibi kontratın sonuna kadar gerekirse PAF takımla antrenman çıkarın falan, öyle bir sistem yok şu an şeyde. E-spor'da. E-spor'da da kontratlar var ama bir şekilde karşılıklı anlaşmalarında belli sınırları var yani. Eternal 22'den girdi ESL ranking'e. Evet, xantares'in zaten puanları sayesinde geldi. Yani ek olarak Hele TV'de hızlıca girecektir ya turnuvalarda başarı gelirse biraz. Arada bu çocuk yanmış yani. Ya işte yanmış mı bilemiyorum arkadaşlar. Kimse Yasin'e zorla bir şeyler yaptırmamıştır. Bazı noktalarda tercih etmiştir. Bazı noktalarda kendi hatası da vardır. Bazı noktalarda şanssızlık da olmuştur. Yani bu süreçler çok kolay süreçler değil arkadaşlar yani. Kendi hatası da var. Karşında hatası vardır. Neyse biz maça geçelim artık.